Ailemiz on yedinci asrın sonlarına doğru Bjeduğ bölgesinden Kabartay bölgesine intikal etti. Kuşuk ve Zaurbek isminde iki kardeşin Hatuşoko Kurgok ile beraber Kalzazzav, Kalzaz Savaşı'na katıldıkları biliniyor. Bu savaşın akabinde iki kardeş Kabartay'da Hatuşkoy köyüne yerleşiyor. Ve oradayken işte İslamiyet'in kabulüyle bizim aileden bir genç, Haratoğullar'dan bir genç, bir de Şogenler'den bir genç, bu üç tane delikanlının Derbent'teki, Dağıstan'daki İslami bilgiler veren üniversiteye gönderildikleri, dönüşlerinde kadı olduklarını, fakat onların içindeki Şığalio ailesine giden gencin ayrıca Kafkas'ın ilk medreseyi, okulu açtığını biliyoruz. O benim büyük dedeme gelinceye kadar kadı ve müderris olarak da Kafkas'ın görevlerine devam ettiler. Bir bölümü de ciddi olarak toprak ve hayvancılıkla, atçılıkla uğraşıyor. Aile varlıklı. Bu kalış süresi Kabartay'ın Ruslar tarafından bin sekiz yüz yirmi ikide işgaline kadar devam ediyor. O işgal esnasında Rus yönetimini kabul etmeyen on altı köy Hacret dediğimiz Reşepsine, Hotz, Ulape buralara intikal ediyor. Bizim ailemizde bu Ulape'de Bereko, Bereko denilen köydeler. Aileden kalanlar halen orada. Soyadı değişikliğiyle. O soyadı değişikliğini kısaca şey itibariyle anlatacağım. Damgamız orada kaldı. Soyadımız orada kaldı. Şeydeki durum da bu bin sekiz yüz yirmi iki senesinde Rusların silahlı kuvvetlerde kullanmak üzere yılkı sahiplerinin atlarına el koymaları durumu var. Bu esnada Kadı olan benim büyük dedemin babası Ruslara bu şeyler vermemek için bir çevirmeyle çevrilmiş olan Kafkasya'da sekere ağacı denilen makos, otluk ateşle veriliyor. O bariyerler yıkılıyor. Belki de beş on at telef oluyor. Fakat onlar doğrudan doğruya dağlara kaçıyorlar. Netice itibariyle. Ve <clears throat> orada kullanılan şarj tabiri neredeyse unutularaktan at kavram manasına gelen şıgaluğa yavaş yavaş yerleşiyor. Bu arada ilk medresenin açılması, hak hukuk arayan bir aile uzun süre devam eder kadılık şeyleri dolayısıyla da Jinevunafe dediğimiz Kafkasya'daki şeyle aileye Bjeduğ'da kalan damganın yerine hamel damgası veriliyor. Uzunyayla'ya bu damga intikal ediyor. Nitekim o Kafkasya'daki büyük dedemizden, diğer dedelerden kalan mahkeme kararlarında filan hiçbirisinde Şığalivo tabiri yok. Kadı olaraktan Kadı Pangu bin Mahmut diyor. Şığalivo Muhammed denilen bir taraftan da ona Kadı Pangu denilmiş. Muhammed'e kadar gelen kadıların tamamı Ali Efendi, Ahmet Efendi, Muhammed Efendi hepsi Kabartay'da doğuyor. Fakat diğer hacı esnasında bin sekiz yüz otuz ikide benim büyük dedem Kadı Mahmud Efendi Ulape'de doğuyor. Bizim aile kökü yirmi altı sene sonra, yani altmış dörtten yirmi altı sene sonra bin sekiz yüz doksan tarihinde Anadolu'ya göç ediyor. Trabzon'dan başlayarak bütün çepeçevre dolaşarak O Abdülmecit amcamızı Trabzon'dan Erzincan'a, askeri okula. Hamit amcamız da o da on beş yaşında. Onu da Deniz Lisesi'ne vereceğiz diye <clears throat> Heybeli Adaya geliyorlar. Mersin'e intikal etti deyince Mersin'e devam ediyorlar.
Bunları özel o gemiyle beraber hep beraber mi yapıyorlar yani?
E beraber, beraber aynı gemide evvela, evvela Adana'dan Feke'ye doğru yukarı çıkıyorlar.
Kısaca söylersek.
Orada Kafkasya'da komşularımız olan Vedehler, Ateskiller, Kurbeller, böyle aileler var. Dedem bir üç beş ay orada kalıyor, o derede, ormanlık yerde. Fakat tabii e, herhalde uzun elinde bir hayli akrabalar var. Kalkıp Pınarbaşı'na göç ediyorlar. Pınarbaşı'nda evvela bilahare bir avşan beyrin olan, sonra Cuhacı tarafından alınmış olan o konakta oturuyorlar. bin sekiz yüz doksan üçte dedem Arapça olaraktan beş sayfalık bir mektup Kafkasya'yı büyük dedeme yazıyor. Bir an evvel gelmesi altı yüz tane kısrak at bırakmış yılkı. Onu da satın. Ve hakikaten üç ay sonra yazdığı mektup şimdi benim elimde hala. O yirmi yaşındaki Sait amca yirmi üç yaşına gelmiş. Onunla beraber Pınarbaşı'na geliyorlar. Orada Dumanların kızıyla evliydi. O onu kaybettiklerinde Babukların kızıyla evlenmişti. Babugoy dediğimiz kırk geçit. Oraya işte dedemin vefatına kadar kalıyorlar. Bu sefer teyzesinin kocası, yani büyük dedemin, Kadı Mahmud Efendi'nin bacanağı Janok Atalus'tan bir de Ateskir Ali var. Oraya gitmiyor, Janoka'ya gidiyorlar. Daha geniş bir yer. Netice itibariyle oraya yerleşiyorlar. Fakat hayvancılık, yılkı Hatay'a gidiyor. Arkadan Antep'e kadar gidiyor. Hatoşokoların Üçpınar'daki Hatoşokocuk'taki mülklerini alıyorlar. kırk beş senesine kadar orada kalıyorlar. Bu bilgileri bana beraber getirilen hala onun oğlu Gafar, biz Pınarbaşı'ndaki bizim eski evde oturuyor. Halah diye bir yaşlı bir amcamız vardı. O bütün teferruatıyla anlatırdı. Hatta enteresan şeydeyken Babagöy'de kırk yaşında Hamizqa, büyük dedemin arkadaşı, o Cuma selamlarına mahiyet erkanıyla beraber gelirmiş. Abdestini alır, bir de koyun keserler. Oradan doğru camiye gelirlermiş. İşte anlatıyor. Hanaf.
Uzunyaya'da yaşadığın e, duygusal, unutamadığın e, birkaç hatıradan bahsedebilir misin Ata amca?
Yani, e, tabii namütenahi hatıra var. Netice itibariyle. En iyi hatırladığım durum bin dokuz yüz otuz dört senesinde, dört yaşındayım. Rahmetli dedem uzun boylu, Kafkas kaftanı giyen, herkes Kafkas şey, fakat o Mevleviymiş galiba, çok, çok uzun böyle şeyi vardı. Fesi çok yüksek. Bir gün herhalde bizim şeylerin oradaki leylek şeyi vardı. Oradan düşmüş yavruları yemeye fareler mi geldi? Netice itibariyle ya öldürdüm ya bir fare ölüsü. Dedeme söyledim. Daha da domuz kazumudası. Bütün köydeki yaşları topladı. Benim torunum kurt yakaladı diye <laughs> fareyi çeviriyorlar. Hakikaten ben kurt yakaladım zannediyorum. Ve bunun neticesi olarak da enteresan bir şey. Rahmetli Abidin'le beraber Mekene'den Doğurhamli'ye gidiyoruz. Önümüze bir kurt çıktı. Ben rahmetli Ömer abinin omuzu çok sökük aşağıya doğru şey olan bir atına biniyordum. Şimdi o dedemin bana verdiği o motiveyle ben kurdun şeyine kuyruğuna yapıştım. Bu benim anlattığım işte on dokuz yirmi yaşlarında. Bahçeye yapış derler ya, kurdun şeyi elimde kaldı. Yoksa kurdu elle yakalayacağım. Yani fareden korkuyoruz fakat kurttan korkmuyoruz. Yani de-, demek istediğim çocukluktaki hayret ruhuya. Bunu şey yaparım. Diğer bir konu da Babalar Günü'nde Baba Kokusu diye ben Pınarbaşı dergisine bir makale yazmıştım. Orada anlatıyorum şeyi. E, dedemin sağlığında babamla diyalogumuz olmadı. Yılkı sahipleri geç askere giderdi. Babam otuz yaşında gitti. Bir döndüğü zamanı hatırlıyorum. Bütün çocukları çikolata dağıtıyordu. Ben babama sokulamadım. Çünkü dedeme yerine Hamit amcam geçti. Babaannem sağ.
Senelerle bu Üçpınar'daki şeyi yüz yüz elli araba her sene kafi gelmiyor. Bazen Çukurova yılkı gönderilemiyor. At arabasıyla babamla beraber otuz araba beraber gittik. Gece işte yerimiz olan Aserkillere kalabiliriz. Fakat e, otuz kişi var. E, ayıp olacak. Orada şey haline, çeç haline, abbate yapılmış şeyleri babam yamçıyı aldı, uzandı. E, ben de başımın çaresine bakayım derken sen de gel dedi. Koyun koyuna yatıyoruz, müthiş burnuma bir koku geliyor. Gelen koku baba kokusu. Çünkü bilmediğimiz, ana kokusunu biliyoruz, baba kokusunu bilmiyoruz. Yani o gecenin mutluluğunu uyandığımız vakit yavaş yavaş duman tutuyor. Gelinler şeyleri yakmaya başladılar. Bir taraftan o toylar, bir taraftan at kişnemesi, bir taraftan kurbanın yaklaması. Zamanda sabahı babamın koynunda geçirdik. Bunu hiç unutamıyorum.
Ee, bir tavsiyede e, bulunmak istersen, hani gençlerle ilgili, toplumla ilgili, işte biraz önce konuştuğumuz çerçevede de olabilir. Hangi konularda neler, ne gibi tavsiyelerin olur?
Efendim benim bulunacağım tavsiye durumu şu. Gençler gayet güzel okuyor netice itibariyle. Fakat bu okuma esnasında bizim törelerimizi unutmasınlar. Örfümüzü, adetimizi, geleneğimizi. Bu çok mühim netice itibariyle. Diğer bir konuda herkes birbirine saygılı olsun. Herkes birbirine yardım etsin. Politik politik düşüncelerle bölünmesinler. Ve kopsanız ama ve fuvarukun. İmreneceksin ama kıskanmayacaksın.